Hadi. Ay yok ben
Hadi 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 git hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi Handan hadi.
Hadi git.
Bravo Handan. Dandiri dandan.
Ondan.
Bravo.
Ah!
Yalnız iyi dans ediyor ha.
Ah! Eder eder ondan ondan ondan.
Dan dan dan. <laughs> Biraz daha ekleyeyim mi? İster misin?
Ay yok yok yok, ben içmeyeyim, kötü olurum.
Yani da bizim dandire dandandan daha kötü olmazsın herhalde, ha?
Yerinde olsam iddiaya girmezdim. Öyle söyleyeyim.
İddialıyız diyorsun. Güzel.
Özür dilerim beyefendi, özel bir toplantı var.
Biz nerede yiyeceğiz?
Rufya'da da Havuzbaşı restoranlarımız servise hazır.
Hangisi kızlar?
Bufa çıkalım.
Hadi bakalım.
Birisinden mi saklanıyorsun?
Ne?
Birisinden mi saklanıyorsun diyorum.
Ay yo, ne alaka yok.
Ne bileyim bir anda böyle saklanınca sevgilin ya da kocan geldi sandım.
Ha yok yok, öyle bir şey, öyle olsa zaten böyle oturmam yanında, öyle bir şey yok.
Sevindim.
Hı hı.
Yani sevindim çünkü sevgilin olsaydı şu an söyleyeceklerim biraz yani çok ahlaksızca olabilirdi. Müjde, ben seni ilk gördüğümden beri senden çok hoşlanıyorum.
Yok. Ya. Aa, Handan. Ne? Ay, o kim ya? Ay.
Ne haber?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi de Handan herhalde yarın akşama kadar toparlayamaz.
Ben Handan'ı değil, seni merak ettim aslında.
<laughs>
Ben biraz yürüyüşe çıkacağım. Bana eşlik etmek ister misin?
İyi. Benim biraz uykum var gibi ya.
Bak hem gelmezsen yangın alarmına basarım. Herkes senden bilir. Malum biliyorsun artık alarm denince akla Müjde geliyor ha. Basarım.
Basmazsın.
Bence basarım ya.
Basar mısın?
Hı hı.
Montumu alabilir miyim?
Olur. Üşüme.
Sağ ol. Ay Handan da sabaha kadar zıpladı ya.
<laughs> Ben bir şey diyeyim mi?
Hı.
O yarın sabaha kadar kendine gelemez.
<laughs> Evet. Uy çok soğukmuş ya. Sabah sabah üşüdüm.
Üşüdün mü?
Hı.
İstersen şöyle ateş başına falan geçelim.
Kalabalık girmeyelim ya. Şuraya geçelim mi?
Olur.
He. Uy çok soğuk şey yapsana.
Gel.
Ay.
Dün akşamdan beri bir şey söylemedin.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
O zaman mazide yaran var demektir.
Şöyle yara gibi değil de ne bileyim.
O zaman evet. Başka bir şey isteyen var mı?
Bana da bir su getirir misin ya?
Su. Hırkanı getireyim mi sana?
Süpersin var ya. Bir tanesin sen. Bak tavşancı üşümesin diye erinmiyor bile. Oo. Başkası olsa hadi gidip yatalım der. <laughs> Seviyorum lan seni.
Ben de seni. Ben de seni hem de çok. Çok. Müjde.
Gökhan, ne haber?
Ne güzel bir tesadüf böyle. Merhaba.
Merhaba.
Fikret biliyor mu burada olduğunu?
Yok. Ama şey bilmesin de yani Filiz mevzusu anlarsın.
Evet, biraz morali bozuk ya.
Fiko iyice.
Belli. Belli.
Tatil mi?
Evet. Küçük bir hafta sonu kaçamağı yapalım dedik. Tanıştırayım bu arada. Erkek arkadaşım Kerem.
Arkadaş, ben mi?
Oldu o zaman. Ben şöyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Erkek arkadaşın. Hı? Ben.
Hı. <laughs>